Merhabalar. Nefis kabağımı aldım pazardan. 1,5 kilogram kabağım var. Onları temizledim. Dilim dilim yaptım. Şimdi tencereme koyuyorum. Bir tane çubuk tarçın atıyorum. Ben aromasını çok seviyorum. Bölüp attım iyice geçsin diye. Siz daha az atabilirsiniz ya da hiç atmayabilirsiniz. Karanfil de seviyorum ben. 5-6 tane karanfil attım. Ve 1,5 kilo şekerime şöyle 2 bardağa yakında toz şeker atacağım. Bekleyeceğim. Suyunu salsın diye kapağını kapatıp bekleteceğim. Ocağı yakmıyorum yani. Kabaklar sularını saldı. Yaklaşık 6 saat beklediler. Şimdi ocağımın altını açıyorum. Kapağı yarım kapalı şekilde pişirmeye bırakıyorum. Böyle birazcık hava deliği bırakacağım yani. Evet, kabaklarımız pişmeye başladı. Suyunu çekmesi için kapağı açıyorum ve biraz da böyle pişiriyorum. Evet, kabaklarımız pişti aslında, yumuşadı. Kapağı açık. Biraz daha tutacağım. Suyunu tam çektirmek istiyorum. O zaman böyle fırında pişmiş tadında oluyor çünkü. Daha hoş oluyor. Birkaç dakika sonra suyunu çekince kabaklarımız hazır olacak. Evet, kabak tatlımız hazır. Ben kabak tatlısını taze çekilmiş, çifte kavrulmuş tahinle çok yakıştırıyorum. Size de denemenizi tavsiye ederim. Dilerseniz bir şans verin. Ve şimdi seve seve sabırsızlıkla tadına bakacağım. Arkadaşlar enfes olmuş. Deneyenlerin ellerine sağlık ve afiyet olsun. Biz sizlerle bu tarifleri paylaşıyoruz. Siz de bunları sevdiklerinizle paylaşmayı sakın ihmal etmeyin.